Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sultanul Enbiya, Burhanul Asfiya, Habibu Huda ve Şefii Ruzi Ceza, Ebel Kasım Muhammedenil Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek, mutahhar, aziz, latif, ruhi tayyibelerine, salavat-ı şerife getirenlerin ilahi ahir ve akıbetleri hayrola. Deryâ-i ilmi Rabbani, seyyâr-i arş-ı Rahmani, kâşif-i esrar-ı Sübhani, Muhammed Mustafa salavat. Hatib-u minberi eflak ve ma'deni esrar-i levlak, munzelun fi şanihi inna erselnak, Muhammed Mustafa salavat. Ol meyve-i bâg-ı emani ve tuti belâg-ı seb'al methani, Habib Huda salavat. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min te'vilil hadis. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Yüce İslam dininin bahtiyar mensupları, saygıdeğer büyüklerim, kıymetli kardeşlerim, muhterem hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli Radyo Ak dinleyenlerim, izleyenlerim, beni takip eden kıymetli kardeşlerim, en derin sevgi ve saygılarımla sizleri selamlıyorum. Yüce Mevla'ya hamdü senalar olsun ki bizleri bu mübarek günlere eriştirdi. Siz kıymetli dinleyenlerimle buluşturdu. Hamdolsun Yüce Mevla'ya iki bin yirmi bir yılına bizleri ulaştırdı. iki bin yirmi bir yılının ilk cuma günü siz kıymetli dinleyenlerimle, Radyo Ak dinleyenlerimle beraberim yine bugün. Hep beraber bu mübarek cuma gününde ellerimizi semaya açıp Rabbimize hamd ediyoruz. Rabbimize şükrediyoruz. Rabbimizi zikrediyoruz ve dua ediyoruz. Hep beraber bu manevi havayı teneffüs ediyoruz kardeşlerim.
iki bin yirmi yılını geride bıraktık. Bugün yılın ilk günü, iki bin yirmi bir yılının tüm insanlık alemi için, Müslümanlar için, Türk camiası, tüm kardeşlerim için hayırlara vesile olmasını temen, Yüce Mevla'dan temenni ediyorum. Allah'a dayan, saye sarıl, hikmete ram ol, yol varsa budur, bilmiyorum başka çıkar yol. Şu dua ve niyazlarla Rabbimize hamd ederek, Rabbimize şükrederek, Rabbimizi zikrederek iki bin yirmi bir yılına girelim. Bizler dinden, imandan aldık nuru, ezanda, Kur'an'da bulduk safayı, başımızın tacı ettik Muhammed Mustafa'yı, yolundan döndürtme bizleri Allah'ım. En büyük öksüzlüktür Kur'ansızlık, bizleri Kur'an'dan öksüz bırakma Allah'ım. Ya Rab, dilimi yalandan, gözümü haramdan, kulağımı gıybetten, kalbimi fesattan, aklımı hasetten, elimi haram maldan, ayağımı hayırsız yoldan, vücudumu ateşten, nefsimi arsızlıktan, neslimizi imansızlıktan sen muhafaza eyle Allah'ım. <coughs> Ya Rab, sen ki gözler verdin hakkı görenlerden eyle. Sen ki diller verdin seni zikredenlerden eyle. Sen ki kulaklar verdin doğru duyanlardan eyle. Sen ki kalp verdin aşkınla yananlardan eyle. Sen ki peygamber verdin sünnetine uyanlardan eyle. Sen ki cennet vaat ettin güzel amel işleyip girenlerden eyle. Bizleri sana kul, Habibine ümmet eyle Allah'ım. Yüce Mevlam dualarımızı kabul ve makbul eylesin diyorum ve kardeşlerim, geçmişin muhasebesi, geleceğin imarını yapalım, düşünelim, tefekkür edelim ve Allah'ın ipine sımsıkı sarılalım. Ömür takviminden her gün bir yaprak daha eksilirken, her geçen yıl bizi Rabbimizin huzurundaki hesap gününe biraz daha yaklaştırıyor. Hayat sermayemiz azalırken ahirette hayretler içinde okuyacağımız ve karşılığını göreceğimiz amel defterimiz kabarıyor.
Geçen yıllarımızın muhasebesini yapalım. Başımızı iki elimizin arasına alalım, tefekkür edelim, düşünelim. Hata ve günahlardan vazgeçip tevbe edelim. Rabbimize, kendimize, ailemize ve tüm mahlukata karşı sorumluluklarımızı hatırlayalım. Zira Cenab-ı Mevla Kur'an-ı Hakîm'inde şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Allah'a itaatsizlikten sakının. Herkes yarın için ne hazırladığına baksın. Kardeşlerim, gelecek günlerimizi Allah'ın rızası doğrultusunda planlayalım. Dünyevi heves ve arzuların peşinden hırsla koşarken ahiretimizi heba etmeyelim. Aldığımız her kararın, söylediğimiz her sözün, işlediğimiz her davranışın Yüce Allah tarafından görüldüğünü, duyulduğunu, bilindiğini ve bütün bunlardan hesaba çekileceğimizi sakın ha sakın unutmayalım. Sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Allah sadece samimi bir şekilde ve kendi rızası gözetilerek yapılan amelleri kabul eder. O halde samimiyetle Rabbimize yönelelim, amel defterlerimizin ibadet ve iyilikle dolacağı bir ömür geçirme karşılığında kararlılığında olalım. Salgınla imtihanda olduğumuz bu zor günlerde umudumuzu, inancımızı, gayretimizi, birbirimize olan güvenimizi ve desteğimizi daima canlı tutalım kardeşlerim. Arştan ayet ayet Kur'an'ı indiren, Habibini alemlere rahmet olarak gönderen, bizi imanla, İslam'la şereflendiren Yüce Allah'ım, yolundan döndürtme bizleri. Kalbimizdeki iman ateşini söndürtme. Settar yoksun sen. Günahları affeder, ayıpları örtersin. Affeyle bizleri Allah'ım. Sevdir bize sevdiklerini, yerdir bize yerdiklerini, yar et bize erdirdiklerini, kendine kul, Habibine ümmet eyle Allah'ım.
Ya Rabbel Alemin, iki bin bir yılının hayırlara vesile olmasını temenni ediyoruz. Kabul ve makbul eyle Allah'ım. Bu vatan ki şehit ve şüheda kanıyla sulanmış, İstiklal uğrunda, namus yolunda can veren Mehmet'imin yattığı yerdir. Bu vatan ki milletimin hürriyet şerbetini içtiği yerdir. Ülkemizi, vatanımızı, milletimizi her türlü felaket ve musibetlerden muhafaza eyle Allah'ım. Bizleri tüm hastalıklardan, koronavirüs hastalığından, koronavirüs mikrobundan bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin. Hudut boylarında nöbet bekleyen Mehmetçik, canını vatanına adamış, vefakar, cefakar, fedakar güvenlik güçlerimize, emniyet güçlerimize yardımlarını ihsan eyle, yardımlarını ikram eyle, şehitlerine rahmet eyle Allah'ım. Enbiya yurdu bu toprak, şüheda burcu bu yer, bir yıkık türbesinin üstüne Mevla titrer. Dışı baştan başa bir nesli kerimin yadı, içi boydan boya milyonla şehit ecdadı. Öyle meşbu şehadet ki bu öksüz toprak, fışkıran otları sıksa adam kan çıkacak. Muazzam şehit ve gazilerimizi rahmetle anıyoruz. Ruhlarını şad eyle Allah'ım. Minarelerden ezanımızı, gönüllerden bayrağımızı indirtme Allah'ım. Sen, ben diye bizi birbirimize düşürtme Allah'ım. Hayırlı cumalar diliyorum. Allah'a emanet olun kıymetli dinleyenlerim.